Galatasaray'ın yedek kulübesi ve oyuncu değişikliği yapılmaması hakkındaki görüşünüz nedir?
Zaten en önemli 3 oyuncumuz sakattı. Osimhen yoktu, Singo yoktu ve Lemina yoktu. Zaten Galatasaray yedek kulübesi olarak da zengin bir takım değil maalesef. Yani oyuna giren, sonradan giren Arda Ünyay bile ikinci sarı karttan oyundan atıldı. Yani zaten yedek kulübesi olarak iyi bir takım değildik. Açıkçası ben de fanatik bir Galatasaraylı olarak takımımızın galibiyet alacağını düşünmüyordum.
Oyuncu kadrosu Fener'e göre vesaire daha dar olduğu için pek hamle yapamadılar. Bir Arda'yı alabildiler, genç yetenek. O da acemilik, işte stresten veya atmosferin etkisinden kırmızı yedi. Olabilecek şeyler bunlar. Oyuncu kadrosu biraz daha dar olduğu için pek bir hamle yapamaması normal.
Ya bence o hoca elinden geleni yaptı. Yani yapabileceği değişiklikler sınırlıydı. Zaten Jakobs da ikinci yarın başında sakatlıktan dolayı çıktı. Yedek kulübesine baktığımızda sakatlardan dolayı yedek kulübesinde hep genç oyuncular kaldı. Genç oyuncuları da yani böyle kritik bir maçta riske atmak. Arda Ünyay'ı işte attı. Yani gördük, o da şanssızlık ama genç yaştaki oyunculara o baskıyı yüklememek de bence doğru yaptı. Elindeki ihtimaller sınırlıydı hocam.
Ben normal karşılıyorum. Yedek kulübesinde hiç zaman kendini kanıtlayamamış Ahmet Kutucu vardı. Oyuna alınmaması da doğal. İlk 11 düzeyinde gayet yeterli bir kadroydu bence. Kazanmamız gereken bir maçtı ama yedek kulübesindeki oyuncular henüz kendini kanıtlamamış futbolcular olduğu için Şampiyonlar Ligi arenasında normal.